Aa, Evet güzel bir balık yakaladık.
Ne bu? Kalkan değil mi?
Kalkana mı benziyor? Kalkan mı? Kalkan değil.
Değil değil.
Dil balığı. Var mı dil balığı kategoride?
Bu yok diye biliyorum. Hemen şeyi de alalım.
Bilmiyorum bu ödülün ne kadarından vereceksin, ne yapacaksın?
Yani.
Yatır abi yere bir.
Getiriyorum abi. Evet.
Bir baba.
Hakim Bey şu an yanımızda.
Dur lan şöyle.
Evet ilk balığımı tuttum. İlginç bir balık tuttuk. Dil balığı mı abi bu?
Bir.
Ha?
Bir.
Bana bir tane.
Eldiven mi? Ne lazım ona?
Tut abi şunu da sert çevir.
Çevirelim.
Heh.
Evet bakalım umarım kategoridedir. Kategoride de olmasa ilginç kategori yok muydu? He? Vardı ya bir tane ilginç kategori. Biz zaten bu konuda master yaptık değil mi Yalçın abi?
Evet. Ben kırlangıç tutarım.
Ben giderim mesela turna yarışmasında yayın tutarım.
Sen dil tutarsın.
Ne?
Çeksene sen de.
He? Nasıl?
Sen de çek.
Nasıl anlamadım.
Çek resim.
Ya resim mi çekeceğim? Evet bakalım. Haydi bakalım. Rast gelsin şimdilik. Güzel bir balık.